Narsist biriyle aile kurduysan ve boşanmak istiyorsan sinirlerinin çok güçlü olması gerekir. Bir narsist terk edilmek istemez. Kendi değeri ve statüsü hakkında çok yüksek bir fikri ve toplumsal herhangi bir şeye karşı çok az duygusu vardır. Fikrini değiştirmeni sağlayacak her şeyin sözünü verecektir. Terapi önerebilir, sözler verebilir, tehdit edebilir, takip edebilir ve küçümseyebilir. Ama seni ya da ailesini sevdiği için değil, terk edilmekten kaçınmak için. Çünkü bu onun kendi değerlerine uymaz. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsist'ten insani bir şekilde ayrılmak neredeyse umutsuzdur. Çünkü bir narsist empatik değildir ve yalnızca kontrol ve hayranlıkla ilgilenir. Sonuçlarına bakılmaksızın güç kazanmak için her yolu kullanır. O senin için değişmeyecek ve sen de onu değiştiremezsin. Narsizmin kötü bir alışkanlık olmadığı, daha ziyade kişiliğe gömülü olduğu, genetik olarak belirlendiği varsayılır. Kendini narsist manipülasyondan kurtarmak muazzam bir güç başarısıdır. Eğer işin içinde çocuklar varsa bu gerçek bir zorluktur. Çünkü özgürleşmenin yanı sıra ayrılıktan zarar görmeden hayatta kalabilmeleri için çocuklarını da korumak istersin. Sana sunacağım bazı ipuçları boşanman konusunda umarım yardımcı olabilir. Kendine dikkat et. Kulağa yanlış veya bencil gelebilir. Ama en iyisi önce kendine iyi bakmandır. Çünkü yalnızca dengeli ve istikrarlı bir ebeveyn çocuğunun ihtiyaçlarını görebilir, hissedebilir ve karşılayabilir. Rezervinin dışına çıkmana izin vermemeyi öğren. Çocukla iyi bir iletişim kurmak önemlidir ve bunun stres olmadan yapılması en iyisidir. Çocuğun bakış açısını öğren. Çocuk, her iki ebeveyn tarafından da sevilmeyi umutsuzca istediği için bir çatışma içindedir. Ancak elbette narsist ebeveynin bunu tam olarak yapabilecek kapasitede olmadığını da hisseder. Çocuğunun hak ettiği sevgi için mücadele etmesini ve ne kadar az sevgi aldığını izlemek yürek parçalayıcıdır. Arzu ortadan kaldırılamaz. Ama çocuğunu stabilize edebilirsin ve hatta etmelisin. Çocuğunu desteklemenin en iyi yolu sevgiyle karşılık vermek. Onu desteklemek ve onun için var olmaktır. Başkalarını da bu yola dahil et. Bir Afrika atasözü der ki, bir çocuğu büyütmek için bir köy gerekir. Senden hoşlanan insanları bul. Bir ağ kur. Aktif olarak arkadaşlıklar kur. Çocuğun da dahil.
Yorgun olduğunda veya bunaldığında yardım iste. Çekinme. Süper ebeveyn mi, sırtını dönmek mi? Narsist ayrılık aşamasında sıklıkla iki şeyden birini yapar. Ya çiçek gibi açar ve aniden çocuğuna karşı hediyeler konusunda cömert davranır, televizyon izler, geç saatlere kadar uyanık kalır ve tatlı yer. Neredeyse hiç sınır koymaz ve çocuğuyla daha önce hiç olmadığı kadar vakit geçirir. Korkabilirsin. Çünkü elbette bunların hepsi sahte ve çocuğun için sağlıklı bir günlük yaşam olarak istediklerine tamamen aykırı. Veya çocuğunu hiç istemez ve sırtını döner. Çocuğunu hayatına dahil etmez veya çocukla ne yapacağını gerçekten bilmediği için ulaşılmaz hale gelir. Ne yaparsa yapsın, sakin ol. Çocuğun için durumu dengelemeye çalış ve temel ebeveynlik değerlerine bağlı kalmaya devam et. Çocuğun anormal davranıyorsa, çok uyumlu, içine kapanık, sessiz veya kontrol edilemez ve benzeri, çocuğun için profesyonel yardım organize etmekten korkma. Çocuk doktoru genellikle iyi adresleri bilir. Bir güç aracı olarak çocuk bakımı. Bir ayrılık sırasında narsist sıklıkla birdenbire ortak çocuk bakımını güç aracı olarak kullanmak ister. Bu genellikle bir sürpriz olarak çıkar karşına. Derin nefes al. Bu ifade tamamen güçle ilgilidir. Narsist ebeveynin aslında buna ne kapasitesi ne de arzusu vardır. Her şeyi tehdit etmek ve güç kullanmakla ilgilidir. Her şeyi not et ve arşivle. İleride hepsi lazım olacak. Gençlik. Narsistin genellikle çocuğu büyüdükçe veya ergenliğe ulaştığında rüşvet girişimleri daha etkili olur. Çocuğu böylece daha kolay baştan çıkarır. Çoğu zaman eski partner de ayrılan ebeveyne kötü davranır. Bu gerçekleşirken bu konuda yapabileceğin çok az şey var. Çünkü çocuk artık kendi kararlarını verebilecek yaşa gelmiştir. Ancak güvenebilecek açık kural ve ilkelere sahip iyi bir ilişki gence güvenlik sağlar. Ergenlik döneminde seyahat, özgürlük ve benzeri cazibesine kapılsa bile uzun vadede bocalamayacaktır. Sakin olmaya çalış. Ergenlik çağındaki çocuğunu dikkatle dinle. Cana yakın ol. Duygular konusunda cömert ol ve kim daha fazlasını teklif ediyor rekabetine dahil olmamaya çalış. Bu dönemde çocuğun alana, sevgiye ve şeffaflığa ihtiyacı var. Kendine iyi bak. Tepki vermek yerine harekete geç. Narsist eski sevgili seni rezervinden çıkarmaya yönelik bir başarılı girişimin teşvik edildiğini hisseder. İnanılmaz derecede zor ama onun saldırılarına ve güç oyunlarına tepki vermemeye çalış. Çoğu sadece tehdit edici davranışlardır ve elbette seni tanıyor ve nereden başlayacağını biliyor. Cevap verilmediği takdirde gücünü gösterme arzusu azalacak ve en sonunda sönecektir. Narsist kendisi dışında bir bağ kuramaz. Sadece beğenilme hissini sever ve kontrol ister. Ne eleştiriyi ciddiye alacak, ne seni ya da çocuğunun lehine bir şey yapacaktır. Her şey onunla ilgili.
Bu yüzden adil bir ayrım mümkün değil. Sadece çok taktiksel bir ayrım. Çocuğunun bu ortamda büyümesi sence onun için nasıl bir duygudur? Biliyorum. Çok zor bir konu. Hem anlatması zor, hem de anlaması. Yaşayan bilir. Kaygılı bir ebeveynsin. Her şeyden önce bir empatsın. Çocuğunu bir narsistin eline bırakıp gitmen çok güç ister. Şayet bu duygular içerisinde olmasaydın, asıl o zaman empatlığından şüphe duyardım. Çocuğunu merak etmeyen ebeveyn, biyolojik ebeveyndir. Ama ebeveyn değildir. Ya çocuğuma işkence ederse, keşke gitmeseydim. Ya çocuğumun psikolojisi bozulursa, keşke yapmasaydım. Ya evden kaçar, ikimizi de red ederse, keşke daha iyi düşünseydim diye düşünüyor olabilirsin. Fakat keşkelerle yaşamaktansa, belkilerle yaşamanı tercih etmeni bir gözden geçir derim. Belki dediğin gibi olmayacak, belki yaşı ilerlediğinde farkındalığı nedeniyle ansızın valiziyle kapını çalacak, belki seninle kaçırdığı tüm zamanı telafi etmek isteyecek, belki sayende olup bitenleri anlayacak, belki evlenme aşamasına geldiğinde olağanüstü bir empatla evlenip ömrünün sonuna kadar mutlu ve mesut olacak. Belki üniversite eğitimini tamamlayıp insanlığa yararlı hizmetler sunacak. Durumu şimdi kurtarman, geç olduğunda tamir etmenden daha verimli bir yapıdır bana sorarsan. Zira şimdi koruyucu önlemler alman, hiçbir şey yapmadan seyirci kalmana nazaran keşke deme oranını azaltır ve belkiye bir adım daha yaklaştırır. Ayrılmadığın süre hiçbir şey değişmeyecek. Bunun sen de farkındasın. Çocuğa rağmen ayrılman, çocuğuna dışarıda başka bir dünyanın da bulunduğunu gösterebilmek için bir imkandır aslında. Devamlı duygusal istismarın ve psikolojik şiddetin olduğu bir ortamda büyümesi demek, olup bitenleri içselleştirmesi ve doğal sayması demektir. Çocuğunu korumak istiyorsun ama çok garip gelse de dışarıdan koruman içeride korumandan daha olasıdır. Boşanmaya iddialı bir şekilde karar verdiğinde evvela bunu kesinlikle narsist eşinle paylaşmamalısın. Paylaşırsan projeni baltalar ve bu yapabileceğin en büyük hatan olur. Avukatınla yanlış bir şey yapmaman üzere görüş. Daha sonra ufaktan sessizce ev aramaya başla. Çocuğunla da konuşma durumu. Sen ve gözü kapalı güvendiğin bazı kişiler hariç. Daha sonra altyapıyı hazırladığında mutlaka çocuğunla konuş. Durumu izah et. İlerleyen yıllarda kendisiyle otantik ve samimi bir şekilde paylaşabileceğin video kayıtları yap ve kendisine seslen. Yalnız tutarlı bir kabullenme ve yeni edinilen bilgilerle ilgili deneyimler üzerinde kapsamlı bir şekilde düşünerek duyguları yeniden yaşamaya istekli olma yoluyla kendini ve çocuğunu istismardan kurtarabilirsin. Dolayısıyla yavrun için bahsini ettiğim açıklayıcı ve izah edici video kayıtlarını yapman şart. Yaşı ilerlediğinde bunun etkisi o kadar büyük olacak ki Senin bu durumdan yıllar önceki ruh halini, onu ne kadar çok sevdiğini ve nelerin olup bittiğini anlatmak için henüz erken olduğundan bu yola müracaat ettiğini ifade edebilirsin. Sadece kendisi huzurunda narsist ebeveyni kötülememenin bile gün geldiğinde çocuğunun içgüdü mekanizmasını aktif hale getirip sorgulamasına neden olacaktır. Örnek: neden A sürekli B'yi kötülüyor ama B A'yı kötülemiyor? Sen de narsist ebeveyninin anlattıklarını görsel ve ruhsal anlamda tespit edemediğinde bir şeylerin olması gerektiği gibi olmadığını anlayacaktır. Buna ilaveten sen de hazırlamış olduğun kayıtlı izahlarını sunarsan artık taşlar iyice yerine oturur. Ayrılık sonrası eski narsist eşini aslında evcil hayvan gibi eğitebilirsin. Nasıl mı? Çok basit. Anlatayım. Ayrıldıktan sonra ortak çocuğun nedeniyle eski narsist eşinle görüşmek zorundaysan eğitimi iki aşamadan oluşur. 1. Narsist yalan söylüyor. Cevabın, bunun doğru olmadığını sen de biliyorsun. Bu kadar. 2. Çocuk dışında başka bir şey konuştuğunda hiç tepki vermiyorsun. Bu şekilde senin üzerinde artık kontrol sağlayamayacağını gösteriyorsun. Gerçi evcil hayvan kadar iyi olmadığı için bu eğitim biraz zaman alabilir. Dikkatini içe doğru çevir. Kendinin dışına çıkmadan duygularını ve ihtiyaçlarını tanı ve sınırlar koy. Bir narsist ancak incelikle hayattan uzaklaştırılabilir. Onunla tartışma. Açık dur ama ne pahasına olursa olsun çatışmaya girme. Bazen savunmacı bir yaklaşım daha faydalıdır. Tepki vermemek, bilinçli hareket etmek kolay değil ama mümkün. Her şeyi tekrar değerlendir. Durumu en iyi bilen, eşini en iyi tanıyan ve çocuğuyla ilişkini en iyi duyan sensin. Zira bu anlattıklarımın herkes için geçerli olmadığının bilincindeyim. Çok trajikomik mevzular var. Sosyolojik, pedagojik ve hukuksal türden. Fakat bunlar ayrı videoların konusu. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.